Türk futbolunun en üst seviyesi olan Süper Lig tarih boyunca unutulmaz golcülere sahne oldu. Metin Oktay, Cemil Turan, Tanju Çolak, Aykut Kocaman, Fatih Tekke, Burak Yılmaz ve daha niceleri. Başka bir videomuzda Süper Lig'in kurulduğu bin dokuz yüz elli dokuz yılından başlamak üzere tüm sezonların gol krallarını anlatarak hep birlikte nostalji yaşayabiliriz. Fakat bu videomuzda sizlere saha kenarından Süper Lig'in son on gol kralını anlattık. Hazırsanız başlıyoruz. İlk sırada Mario Gomez var. Kendisini birçok Avrupa devinde kanıtlamış olan Alman golcü Mario Gomez iki bin on beş yazında Beşiktaş'a transfer oldu. Kimileri onun kariyerinin son döneminde olduğunu düşünüyordu. Kimileri ise Türkiye Ligi'ne fazla lüks geldiğini. Ama gerçek şu ki geldi, oynadı ve ilk sezonunda gol kralı oldu Gomez. Beşiktaş özlemle beklediği şampiyonluğunu iki bin on beş iki bin on altı sezonunda teknik direktör Şenol Güneş'in liderliğinde yakalarken bu zaferin en önemli mimarıydı Alman golcü. Çıktığı otuz üç maçta attığı yirmi altı golle iki bin on beş iki bin on altı yılının gol kralı olmayı başardı. Üstelik bu yirmi altı golün sadece üç tanesi penaltıdan atılmıştı. Alman golcü bu performansıyla yüz on üç dakikada bir gol atarak son yılların en üst düzey performansını göstermiş oluyordu. Siyah beyazlı taraftarlar tarafından Süper Mario lakabı takılan Alman golcü bir sezon Beşiktaş formasıyla ağızlarda güzel bir tat bıraksa da sonraki sezon Wolfsburg forması giydi. Beşiktaş taraftarına yıllar sonra bile Eyşan dendiğinde muhtemelen bir dizi karakteri değil Mario akla gelecek gibi. İkinci sırada Wagner Love var. iki bin on altı iki bin on yedi Süper Lig sezonunun yeni ekibi Alanyaspor ligde kalma savaşı verirken Wagner Love adeta tek başına bir destan yazdı. Brezilyalı golcü fiziksel olarak zirvede olmamasına rağmen tecrübesi, çalım yeteneği ve ceza sahasındaki soğukkanlılığıyla ligin en skorer ismi olmayı başardı. Turuncu yeşil formayla çıktığı yirmi sekiz maçta attığı yirmi üç golle iki bin on altı iki bin on yedi sezonunu gol kralı olarak tamamladı. Üstelik bu yirmi üç golün yalnızca dördünü penaltıdan kaydetti. Wagner Love'un bu performansı Alanyaspor'u ligde tutmaya yeterken bir dönem Avrupa futbolunu sallayan golcü Türkiye'de de unutulmazlar arasına girdi. Üçüncü sırada Bafetimbi Gomis var. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Galatasaray Tudor'un gidişi ve Fatih Terim'in gelişiyle yeniden ayağa kalkmaya çalışıyordu.
Sahnede bir Fransız aslanı vardı, Bafétimbi Gomis. Fiziksel gücü, pozisyon bilgisi, fırsatçılığı ve bitmek tükenmek bilmeyen enerjisiyle adeta sürükleyici bir forvetti. O sezon otuz üç maçta üçü penaltıdan olmak üzere yirmi dokuz kez ağları sarsan Gomis, iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonu gol kralı oldu. Bu performansı Galatasaray'ı şampiyonluğa taşırken Fransız golcü kulüp tarihinde bir sezonda en fazla gol atan yabancı oyuncu oldu. Dördüncü sırada çok enteresan bir hikayeyle Mbaye Diagne var. Senegalli golcü Mbaye Diagne sezonun ilk yarısında Kasımpaşa formasıyla on yedi maçta attığı yirmi golle dikkatleri üzerine çekince devre arasında Galatasaray'a transfer oldu. Gollerine burada da devam eden Senegalli golcü sarı kırmızılı formayla çıktığı on iki maçta attığı on golle takımına büyük katkıda bulundu. Toplamda yirmi dokuz maçta attığı otuz golle iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunu gol kralı olarak tamamladı. Senegalli oyuncu bu otuz golün onunu penaltıdan kaydetti. Özellikle fizik gücüyle dikkat çeken Diagne, gol kralı olmasına rağmen sezon sonunda kiralık olarak takımdan ayrıldı. beşinci sırada Fırtına'nın golcüsü Alexander Sörloth var. Trabzonspor iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunu şampiyon Başakşehir'in dört puan gerisinde ikinci sırada tamamlarken kiralık olarak kadrosunda yer alan Norveçli golcüsü Alexander Sörloth sezonun en dikkat çeken ismi olmayı başardı. Hızı, fiziği ve isabetli vuruşlarıyla dikkatleri üzerine çeken Sörloth, bordo mavili formayla çıktığı otuz dört maçta yirmi dört gol atarak gol krallığı tacını takmayı başardı. Üstelik bu performansını sergilerken penaltıdan yalnızca bir gol kaydetti. Göz kamaştırıcı performansıyla Avrupa'nın büyük kulüplerinin dikkatini çeken Norveçli sezon sonunda Leipzig'e transfer olarak Bundesliga'nın yolunu tuttu. altıncı sırada Aaron Boupendza var. Hatayspor'un sürpriz bir şekilde lige damga vurduğu iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Gabonlu golcü Aaron Boupendza adını tarihe yazdırdı. Ceza sahası içindeki etkili vuruşları ve akıllı koşularıyla sezonun en skorer ismi olmayı başaran golcü otuz altı maçta penaltısız attığı yirmi iki golle krallık tacını takmayı başardı. Boupendza'nın bu performansı Hatayspor'un ligin yeni takımı olarak Avrupa kupalarına yaklaşmasını sağladı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda Çin Ligi'ne transfer olan Boupendza burada geçirdiği bir kaza sonucu hayatını kaybetti. Kendisini sevgiyle anıyoruz.
yedinci sırada Umut Bozok yer alıyor. Fransa'nın Lorient takımından gelip Kasımpaşa forması giyen Umut Bozok sezon boyunca istikrarlı bir grafik çizdi. Lacivert beyazlı formayla otuz sekiz maça çıkan golcü üçü penaltıdan olmak üzere attığı toplam yirmi golle iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunu gol kralı olarak tamamladı. Bu başarılı performansı onun bir sonraki sezonda Trabzonspor formasını giymesini sağladı. Gelelim sekizinci sıradaki Enner Valencia'ya. Fenerbahçe iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda şampiyonluk yarışında geride kalsa da Ekvadorlu golcü Enner Valencia sezon boyunca olağanüstü bir performans sergiledi. Bitiriciliği, fırsatçılığı ve ceza sahası içindeki hareketleriyle adeta bir gol makinesiydi. Sarı lacivertli formayla çıktığı otuz bir maçta onu penaltıdan olmak üzere toplam yirmi dokuz gol atan Ekvadorlu golcü sezonu gol kralı olarak tamamladı. Böylece Valencia uzun bir aranın ardından Fenerbahçe formasıyla gol krallığı yaşayan yabancı isim olmayı başardı. dokuzuncu sırada Galatasaray'ın golcüsü Mauro Icardi var. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda kiralık olarak sarı kırmızılı formayı giyen Arjantinli oyuncu Galatasaray taraftarıyla özel bir bağ kurdu. Sadece attığı gollerle değil, karizması, saha içi liderliği ve ikonik gol sevinçleriyle sezonun en çok konuşulan futbolcusu oldu. Kiralık olarak forma giydiği ilk sezonda yirmi iki golle takımın en golcü oyuncusu olurken gelecek sezon bonservisiyle Galatasaray takımına katıldı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda çıktığı otuz dört maçta altısı penaltıdan olmak üzere toplam yirmi beş kez ağları sarsan golcü sezonu gol kralı olarak tamamladı. Aşkın olayım tezahüratları tribünleri inletirken Icardi de rakip kaleleri inletmişti. Gelelim onuncu sırada yer alan iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun gol kralı Victor Osimhen'e. Napoli'den kiralık olarak Galatasaray'a imza atan Nijeryalı yıldız Victor Osimhen sezonun en flash transferiydi. Avrupa'nın dev kulüplerinin radarında olan golcü sarı kırmızılı formayla sezonda adeta fırtına gibi esti. Osimhen sadece hızlı bir forvet değildi. Fiziksel gücü, hava hakimiyeti, bitiriciliği ve hırsıyla ligin en ürkütücü santraforu haline geldi. Özellikle derbilerde attığı kritik gollerle taraftarın sevgilisi olurken Galatasaray'ın yirmi beşinci şampiyonluğuna da doğrudan katkı sağladı. Sarı kırmızılı formayla ligde otuz maça çıkan golcü oyuncu sekizi penaltıdan olmak üzere attığı yirmi altı golle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunu gol kralı olarak tamamladı. Son on yılın gol kralları videomuzun sonuna geldik. Bizden beklediğiniz ve video olarak görmek istediğiniz konuları yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.